Herkese selamlar hocamlar. Ben Deniz Ali The Pooh. Yine bir maç sonu videosuyla karşınızdayım. Ee, Ziraat Türkiye Kupası maçlarından sonra maç sonu videoları hazırlamadığım için aslında transferler olmuştu. Almusrati bildiğim bir oyuncu az buçuk da olsa ee, ama işte Ernst Muçi falan elinde böyle Wyscout gibi platformlar olmadığı için sanki çok iyi biliyormuş gibi e, YouTube'dan Muçi Goals and Skills yazıp şöyle oldu böyle oldu diye gelen adamları çok yorumlamadım. Bundesliga ikiyi de düzenli izlemiyorum. Derek Köhn transfer yaptı Galatasaray. E, onu da bilmiyorum. O yüzden bildiğim oyunculara yaptığım gibi bu adam nasıl topçu serilerini e, sırf içerik üretmek için üretmedim. O yüzden de e, bir süredir kanalda içerik görmüyorsunuz. Ha çok bekleyen neden var mı, izleyen var mı o da tartışılır ama biz burada fikirlerimizi beyan ettiğimiz şekilde sizi istişare etmeye devam edeceğiz. Galatasaray ile Başakşehir arasında oynanan ve Galatasaray'ın yarım saatte bitirdiği yine Samsunspor benzeri, Antep benzeri e, iki maçtır yaptığı şeyi devam ettirdiği bir maç izledik. E, maça dair konuşulacak çok kötü şeyler de var. Ben çok açık konuşayım, çok, çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Galatasaray'da oyun olarak e, çok fazla zaten konuşulacak bir şey yok. Kaldı ki oyuncu olarak da çok fazla konuşulacak bir şey yok. Çünkü Galatasaray yaklaşık bir aydır otuz yedi yaşında bir e, Mertens ve Keçiören gücünden aldığı kimsenin bilmediği no name Rizeli bir futbolcusu var. Barış Alper Yılmaz diye. Bu iki tane adamın sırtında devam ediyor. Maç kazanmaya devam ediyor. Keremler, Barışlar, Teteler, efendime söyleyeyim. Yani Davinsonlar, Torreira'lar tabii iyi top oynuyorlar ama e, ön taraf için özellikle bu yaptığım yani oyunun göze hoş gelecek, skorları yükseltecek, e, iyi oyun oynuyor Galatasaray, gümbür gümbür geliyor, iyi hissettirecek formaları konuşuyorum şu an. E, yoksa görevlerini iyi yapan, e, kötü kadro planlamasının ceremesini e, ellerinden geleni yaparak Okan Hoca ve Galatasaray camiasına az çektirmeye çalışan Berkan Kutlu'nun, Kaan Ayhan'ın kötü futbolcular olmalarından e, dolayı değil, başka sorunlardan, kadro planlamasındaki başka açılardan dolayı orta saha oyuncularını dinlendirmede bize faydası olur diye rotasyona kattığın oyuncuları bek oyuncunun olmadığı için sürekli bek oynatmak durumunda kalmaktan neden Galatasaray takım oyuncularını, orta saha oyuncularını dinlendiremiyor? Maç içerisinde aynı yoğunluğu devam ettirmek için orta sahaya takviye yapmak gerektiğinde ya da kulübesine bakıp yüz kiloluk bir Fransız ve daha yeni toy bir futbolcu olan Eyüp Aydın'ı göre, görüyor sadece. Bunları falan bir tartışmakta fayda var diye düşünüyorum. Ama her şeyden önce Barış Alper'in performansını, Galatasaray'daki bazı oyuncuların neden sallantıda devam ettiğini konuşmaya başlamadan önce sizlerin yorumlarıyla bu kanalın daha güzel bir yer olduğunu, futbol yorumlamanın daha keyifli olduğunu hatırlatıyorum ve kanalımızda özellikle ilk defa tanışan insanları kanala abone olmayı, videoyu beğenmeye ve yorumlarda bizimle futbolu tartışmaya davet ediyorum. Ee, öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi oyuna dair çok konuşulacak bir şey yok. Mertens'in de e, formu yükseldiği zaman zaten yaptığı, iyi yaptığı şeyleri iyi yapmaya devam ediyor. Galatasaray çok müteşekkir olmalı ve Mertens futbol bırakma konusunda e, ısrarcıysa ama futbolun içerisinde kaldığı böyle bir teknik direktörlük gibi bir kariyer hedefleri falan varsa Galatasaray'da teknik ekipte kendine yer bularak e, böyle bir staj dönemi gibi bir süreç geçirebileceğini Galatasaray yönetiminin muhakkak teklif etmesi gerektiğini düşünüyorum. İnanılmaz bir profesyonel, inanılmaz bir aidiyeti var. Yani depoda ne varsa mazotun son damlasına kadar her maç sıktığını görüyorum. Ee, ayrıca da Galatasaray ön hattına ortalama I Q'su fazla geliyor. Yani sadece I Q'su ve oyun görüşüyle, e, artık oyun oynayan bir adam. Top çalma koşulları, nereye hareketleneceği, bunların hepsini kas hafızasından, ezberden, futbolu çok iyi biliyor olmaktan yapıyor. Mertens'i böyle küçük bir pencereyle, e, çok beğendiğim, çok sevdiğim bir oyuncu. Öyle kapatayım ama Galatasaray'ın elinde çok gösterişsiz, geldiği zaman bu kim lan diye taraftarın baktığı bir tane oyuncu var ki hakikaten bu senenin sene başındaki haline göre, bilinen geçen sezondan hatırlanan haline göre en çok gelişen futbolcusu, Türk futbolcusu. Galatasaray adına konuşmuyorum bunu. Yani Ferdi zaten yeteri kadar yüksek bir seviyede bırakmıştı. Yüksek çizgisini devam ettiriyor mesela. Ee, şimdi Beşiktaş'ta Semih Kılıçsoylar falan çıkıyor. Semih zaten iyi girdiği için bir yükseliş değil de ulan iyi topçuymuş bu çocuk niye oynamıyormuş oluyoruz izlerken. Ee, efendim söyleyeyim işte Levent Mercan bak biraz kıpırtısı var falan oluyor Karagümrük'te. Yani uçmuyor. Ee, mesela Aytaç Kara bu sene iyi bir performans veriyor Kasımpaşa'da ama iyi bir performans veriyor. E, işi biraz şöyle, yani o normalde atmadığı kadar gol atıyor. Radikal fecaat top oynuyor. Çok yükseldi. Başka bir yere gitti Aytaç topu değil de hakikaten çok sayı yapıyor. Ee, ama hakikaten bıraktığı yerden, geçen sene bıraktığı yerden <clears throat> çok özür dilerim. Sene başı hatırladığımız yerden en fazla kilometre kat etmiş Türk futbolcu yeryüzündeki. Tartışmasız yani bu. Yani Kenan Yıldızlar, Ardalar falan dahil. Bıraktığımız yerden aldığımız o gün sene başında e, milat kabul ettiğimiz o güne göre kilometre olarak en öne gelmiş futbolcusu. Galatasaray'ın elinde öyle bir futbolcusu var ki Barış Alper Yılmaz için söylüyorum. Bu adam sana Hırvatistan maçında milli takımda dokuz numara yazıyorsun, maçın adamı oluyor. Bandırma Spor maçında getiriyorsun, bek yapıyorsun, maçın adamı oluyor. Ondan önceki kupa eşleşmesinde sağ bek yapıyorsun. Bir tane tam kendi kalesine atıyor, bir tane karşıya atıyor, maçın adamı oluyor. Pendik Spor maçında ilk ligde sol bekte sağa atıyorsun, sol bekte maçın adamı oluyor. Bu maçta sağ ön başlatıyorsun, sol öne geçiriyorsun. Sol önde maçın adamı oluyor. Sol önde işi bitiriyor. Bir gol bir asist ve yani maçı daha detaylı konuşurken e, onu söyleyeceğim. Barış Alper'in bir de bir tane kilit pasında Kerem Demirbay orada içeriye top çeviriyor. Mertens gol atıyor. Offside'den iptal oluyor. İçeriye kilit pası atan adam Barış Alper. Mertens'in attığı golde bütün savunmanın arasına dalıp iki kişiyi geçip üçüncüden sonra top üçüncüden de kendini kurtarıp şutu deniyor. Şut bloklanıyor. Mertens topu öyle geliyor. Yine Barış Alper. Maçın doksan artı sekizinci dakikasında Vinicius'a verdi, atamadı. Yine Barış Alper. Kerem Dubois'dan topu kurtarıp sağ kanattan bindiriyor. Topu ters tarafa çeviriyor. Tek top oynuyor. Mertens kalecide karşı karşıya kalıyor. Volkan Babacan kurtarıyor. Yine Barış Alper. Yani Galatasaray bu akşam Barış Alper'e bir gol gözüküyor. Barış Alper öbür pozisyonda asist yazılmadı. Yani savunmadan döndü. İkinci topu bir daha Mertens'in döndü. Mertens üçüncü şutta golü bulduğu için herhangi bir asist falan söz konusu değil. Ama Galatasaray takımının Barış Alper Yılmaz adlı futbolcusuna bu akşam en azından üç asist borcu var.
Maçın hakkı, o çocuğun performansının hakkı bu değil. E, Galatasaray'a dair maalesef ve maalesef ön hattaki tek iyi adam. Ön hattaki tek iyi adam ve kadro planlaması, yedek oyuncuların facialığıyla alakalı şöyle bir sıkıntı var. Barış Alper mesela şimdi Avrupa maçları gelecek. Barış Alper mesela sağ öne yazma, yazmayalım dedin. Daha iyi bir sağ ön oyuncun yok. Barış Alper'i sağ beke yazmayalım dedin. Daha iyi bir sağ bek oyuncun yok. Barış Alper'i sol beke yazmayalım dedin. Kön oynayamadığı için konuşuyorum bunda. Daha iyi bir sol bek oyuncun yok. Yani öyle bir adam ki maçın hikayesi şu an Galatasaray'ın hikayesi sadece şuna dönüştü. Yani Barış Alper bugün bu akşam nerede fark yaratacak? İş buna döndü. Daha önceki senelerde Kerem'le alakalı, Yunus Akgün'le alakalı, Barış Alper'le alakalı yorumlarımı da paylaşıyordum. Benim kanalımda e, neredeyse bir yaşına geldi herhalde. Düzenli futbol içeriği yapmıyordum. Gerçi daha çok başka içerikler de vardı ama e, futbola adanmış şekilde yaptığım e, biraz daha sohbet, muhabbet ve futbol içeriği üreten bir kanal olma serüvenimin başlarına da bu tekabül ediyor. E, Barış Alper, Yunus ve Kerem'le alakalı e, yorumlarımı paylaştığım kısımlar. Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün belli oyunların benzer şekilde oynayan, işte Kerem sol tarafta sağ ayağıyla, Yunus Akgün sağ kenarda sol ayağıyla oynayan, merkezleşebilen, sızma koşuları atma konusunda çabuk adımları olan, işte şut özellikleri olan kanat forvetler. Ama Barış Alper daha değişik, daha faydalı bir oyuncuya evrilebilir. Barış Alper'deki fizik kapasite bu ikisinde de yok. Daha bir modern futbola daha uygun bir oyuncu diye sürekli söylediğim bir oyuncuydu benim bu. E, Hatta benim kendi şahsi görüşüm, ne kadar Kerem Aktürkoğlu'na bu kadar fazla fayda verirken çok eleştirildiğini düşünsem de Kerem Aktürkoğlu'nun çok temel futbola dair eksikleri olduğu da aşikar. Top kontrolü arızalı, vücut koordinasyonu arızalı, sürekli telaşlı gibi bir hareketleri var. Fizik kapasitesi güçlü ve yere sağlam basıyor bir hale geldi. Gitgide kendine çok iyi baktığı, profesyonel yaşamaya çalıştığı belli ama yani fizik olarak genetik kodlarında belli şeyler yok. Bu da bu da aşikar. Yani çabuk bir oyuncu ama çok süratli değil. Ee, top kontrollerinin arızalı olması bir dar alanda oynayan büyük takımların hücum oyuncuları için çok sıkıntılı, sancılı bir şey. Topla çabuk kontrol edip dönememe, çok iyi karar alamama, bazen telaşlı olma gibi durumları var. Ama ne olursa olsun sürekli araya, yani orada biraz böyle Tuncay Şanlı ekolü oyuncusu gibi Kerem Aktürkoğlu. Ama Barış Alper mesela tam olarak öyle değil. Yani standart bir tekniği var. Çok kadife bilekli bir oyuncu değil ama mesela boylu poslu kuvvetli bir oyuncu ama topla da uzayabiliyor. Ee, yani topu önüne vurup onun üzerinden kontrasetleri çizebileceğiniz bir oyuncu. Mesela bu konuda Kerem'e yüzde yüz güvenemeyebilirsiniz ama en uçta ya da işte sağ kenarda sol kenarda Barış Alper varken rakip savunmaları lan uzun vururlarsa bu, bu getirir bu topu aldıktan sonra buraya tehdit edebilecek bir oyuncu.
E, böyle özellikleri var. Adamın sırtını alma konusunda meziyetleri var. dokuz numarada denenir mi acaba, olur mu denme sebebi bu. E, ikili mücadelelerde yıldırıcılığı çok yüksek. Dayanıklılığı iyi denecek seviyede, biraz bazen fazla mazottan yiyor. Bazen topa basması gerektiği anlarda da bütün, yani top ona kaldığı için çok deniyor. Yani doksan artı sekizde bile ondan başka kimse o yapacak, yaptığı, denediği şeyi yapamadığı, yapmadığı için yine o denemek zorunda kalıyor. Yine önündeki adamı çalımlayıp sıfıra inip top çeviriyor falan. Ee, gerçekten Galatasaraylı ya, taraftarların, camiaların ve Türk kamuoyunun şunu görmesi lazım. Adamı sağ bekte bu sene başından beri maçın adamı olduğu performans var. Sol bekte maçın adamı olduğu performans var. dokuz numaraya yazıyorsun. Yani bir de şöyle bir şey var. Milli takımda mesela bu adamı sen en son Montella paketliyor. Güzel böyle kurdelesini bağlıyor, gönderiyor. Diyor ki ya ben diyor bunu dokuz numara oynattım Moğolistan'a karşı. Bak böyle bir performans aklınızda bulunsun. Bu tarz maçlarda, hedef maçlarda belli maç planlarında kullanabilirsin. Paketliyor, götürüyor. Yani makarasını söylüyorum. Okan Hoca zaten Kadıköy'de falan bunu denemiş bir hoca. Montella akıl veriyor manasında değil de. E, ama ondan sonra mesela adam lazım oluyor. Barış'ım sol bek oynar mısın ya? Bu Kazım'dan bir dalga olacağı yok deniyor. Oynarım hocam diyor. Sola geçiyor. Barış'ım ya Zaha çok kötü. Kerem de sallanıyor sol tarafta. Kerem'i bir sağa atayım, sen ters ayakla içeri girip şut zorla sola geçer misin? Geçerim hocam. Geçiyor bir pozisyon. Yani geçiyor. İlk de oraya top geliyor. Bir tane arkaya top sarkıyor. Lima'yı dayak manyağı yapıyor. Sağa çekiyor, sola çekiyor, yatırıyor, kaldırıyor. Ters ayağıyla zımba gibi şut çıkarıyor. Ya Barış'ım ya bu Ziyech'e Tete'den bir dalga olacak, sağ ön lazım. Geçer misin? Geçerim hocam. Yani sağ öne geçiyor. Trabzon'da sana deplasmanı çözüyor. Yani Zaha'nın golleriyle Zaha'yla hatırlanıyor da Barış Alper'in Eren Elmalı'yla Fonta'sı yaptıklarını izleyenler hatırlayacaktır o maçta. E, fiziksel bir anomali gibi biraz böyle düşük bütçeli bir Erling Haaland görüyorum. Santrforluğundan bağımsız bir şey söylüyorum şu an. E, Erling Haaland gibi ben safkan santrfor olmadığını ben de farkındayım da fiziksel bir anomali yaratıyor. Yani yan, önündeki adama diyor ki ya bu ligde çok sayılı benimle bu mücadeleye girebilecek adam ve ben bu challenge'ı kabul ediyorum. Sürekli herkes de böyle, herkesi challenge'a davet ediyor. Ulan bir arkana vurayım da gel koşalım. Gel bir omuz omuza gireyim de bakalım kim kim deviriyor. Sürekli bir challenge'a davet ediyor. Yani ben biraz böyle Barış Alper'e baktığım zaman Barış Alper'le alakalı böyle sıfat koymak gerekirse, hani böyle bazı futbolcuların falan böyle lakapları olur ya. Barış Alper tam bir hilti. Hilti gibi. Yani vura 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 kırıyor önündeki şeyi. Bazı Hakim Ziyech gibi vesaire gibi böyle kadife bilekli değil, oyun görüşüyle alakalı bazen sıkıntı yaşayabiliyor ki inanılmaz geliştirdiği özelliklerinden bir tanesi bu. Çünkü o fiziksel kapasitesine yazık ediyordu, karar veremediği ve yanlış karar verdiği için sürekli. Onları da çözdü ve çok kıymetli bir performans. Galatasaray'ın kapısının e, kimin için çalınacağı, sıradaki oyuncunun kim olacağı sorusunun cevabı çok aşikar diye düşünüyorum. E, ve Barış Alper Yılmaz'a, genç kardeşimiz, benden yaşlı da küçük.
Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ve başarılarına devamını diliyorum. Türk futbolu için, Galatasaray için faydalı bir oyuncu. Ekonomik olarak da fayda getirebilir ya da işte kalmaya devam edecekse, bu performansını sürdürürse uzun yıllar hatırlanacak çok özel bir oyuncu olabilir. Çünkü gerçekten çok yönlü e, olma konusunda başka bir çığır getiriyor adam. Mesela Ferdi Kadıoğlu çok yönlü bir oyuncu diyoruz ya mesela. Ama biz mesela Ferdi tekrar böyle bir sol açığa geçse, sağ açığa geçse ne yapacak'ı bilmiyoruz. Yani iyi futbolcu, müthiş bir futbolcu olduğunu bildiğimiz için diyoruz ki Ferdi de çok yönlü. Ortaya koyarsın, oynar, şuraya koyarsın, oynar. Ama koyulmuyor ya mesela. Ya koyulsa mesela belki de normalde yapabildiklerini sol bekte bize ezberlettirdiği şeylerin bazılarını yapamayacak. Ulan ne oluyor, merkezdeyiz, bir anda alanlar daraldı olacak adam. En azından birkaç maç belki. Orayı unutmak, mevkiyi unutmak diye bir şey var. Yani oyunlarda bile belli bir taktiği sürekli çalıştırınca başka taktiğe geçtiğin zaman oyuncular bir afallıyor, öyle düşün. Ama adamı sağ açığa koyuyorsun, maçın adamı. Sağ beki koyuyorsun, maçın adamı. Sol beki koyuyorsun, maçın adamı. Sol açığa koyuyorsun, maçın adamı. Yeri geliyor dokuz numara koyuyorsun, maçın adamı. Yeri geliyor Icardi'nin arkasında gezen dört dört ikinin ikinci santrforu gibi koyuyorsun. Gene fayda veriyor. Yani fayda verme usta, usta adam direkt. Yani Okan Buruk yatsın kalksın Barış Alper'e dua etsin. Onu söyleyeyim. Okan Buruk eleştirisi babında da söylemiyorum bunu. Çünkü Okan Buruk'a da acıyorum. Gerçekten acıyorum. Yani Kaan Ayhan, Berkan Kutlu bekleri. En iyi orta sahan Torreira dinlendirir belki bu adamları diye Berkan'ı falan geri çağırıyorsun. Sol bekte falan öyle bir facia yaşıyorsun ve yönetimin o kadar saçmalıyor ki. Bak çok açık söylüyorum, saçmalıyor ki. E, senenin ortasında, daha doğrusu sene denmez, ilk yarının ortasında ya bu maç sayısını doldurmasın, bu paraya bu adam alınmaz diye Angelino'dan vazgeçmişsin mesela. Avrupa'ya yazdıramadığın e, sol bek oyuncusunu transferin dibi geliyor artık, UEFA işi bitiyor, ondan sonra getiriyorsun. E, Sacha Boey'un hadi gideceği sonradan Ocak'ta e, gitmek kafasına koyacağı, sana baskı yapacağı, hadi sonradan belli olmuş olsun. Sen sene başında yedek sağ bekin olmadığı için yine facia yaşıyorsun. Kaan Ayhan'ı yazmak zorunda kalıyorsun. Yani Aurier'le Derrick Köhn müthiş performans verse dahi, müthiş performans verse dahi Galatasaray'daki başarı sıralaması şu şekilde. Okan Buruk en üstte. Okan Buruk en üstte. Geçen seneden kalan kemik kadro bir altta. Yapılan yeni transferler bir altta. Topçulara da kızamazsın. Yani gelin bize performans vermeyin diye konuşan adam da topçular değil. Bir altta da yönetim var. Maalesef ve maalesef söylüyorum bunu. Maalesef ve maalesef söylüyorum. Galatasaray'ın sezon özeti, şimdiye kadarki sezon özeti bu. Yani Okan Hoca kadro sihirbazlığı yapmaktan, şapkadan artık bir şeyler çıkarmaktan şapkanın içindeki astarlar sökülecek. Gerçekten uydurma spor ya. Uydurma spor. Başka bir şey değil yani. Teknik direktörsün, dizilişlere, analize vesaireye odaklanma diye bir şey yok. Yani Galatasaray mesela Avrupa Kupası'nda maç oynayacak. Galatasaray'ın sağ açığında, sağ bekinde, sol bekinde kim oynayacağını kimse bilmiyor.
Tamam, benim tahminlerim tabii ki var. Okan Hoca genelde Avrupa maçlarından önce bir dahaki oyuncu Avrupa maçının provasını yapacağı on birler dönüyor. O yüzden muhtemelen Berkan Kaan bekleri olur <coughs> gibi gözüküyor. Ama ne olacağı belli değil. İşte mesela atıyorum Nelson sakatlanıp çıktı. Kerem darbe alıp çıktı. Ne olacağı belli değil. E, onun dışında Galatasaray'ın oyunuyla alakalı ve Başakşehir'le alakalı çok farklı birkaç şey söyleyeceğim. Biraz böyle Galatasaray'la alakalı derdimi içimi döktüğüm bir e, maç son olarak kalsın bu. Çünkü gerçekten konuşulacak da çok fazla bir şey yok. Bireysel bir iki özel adam dışında ki onları da konuştuğumuzu düşünüyorum. Galatasaray'da e, maça dair Barış Alper'le Mertens'le vesaireyle başlamışken o Davinson'un çok iyi bir maç oynadığını düşünüyorum. İnanılmaz maç oynadı. Galatasaray'ın arkasını tek başına topluyor. Bazen takım savunmasını çok iyi yapamadığın anlarda da tek başına bazı işleri, bazı alanları tek başına iddia edip, e, claimleyip çıkıp burası benim alanım, yaklaşmayın. Yani yaklaşmasınız sizin için daha iyi olur tarzında savunma yapıyor. Atletik meziyetleri ve lider stoper kimliğiyle orada bulunması çok önemli. Abdülkerim'in yokluğunda Nelson'un tuttuğu form çok önemli. Kötü maç oynamadı bu ikisi. E, beklerin zaten bek oyuncusu değil. Hiç, ya ben hatta yapsa da hiçbir zaman kızmayacağım demiştim. Hiçbir zaman kızmayacağım. Yani Berkan Kutlu ile Kaan Ayhan'a siz niye Galatasaray kalibresinde bir takımın beklerine dönüşemediniz ya düz yolda demeyeceğim hiçbir zaman. Ee, onun dışında Zaha, Tete, ya konuşursam ağır konuşurum. O, o öyle söylemişim. Sinan Engin gibi çıkış yapacağım. Ağır konuşurum. Hocam o kadar değil. Ya Tete denen adamla alakalı ya gitmek istemiyormuş işi falan çıktığı zaman kayıtta değilken çok söyledim. Sadece o kadar söyleyeyim. Ee, Galatasaray yani maaşının bir kısmından kurtulabilse bile göndermeli diye baktığım bir oyuncu. Benim o yüzden çok şaşırdım gitmemesine. Gönder, bir şekilde ikna edilip gönderilememesine çok şaşırdım. Ee, Zaha, Zaha zannettiği kadar büyük bir futbolcu değil. Hakikaten kendini radikal büyük bir futbolcu zannediyor. Ve e, taraftar ne olursa olsun arkandayız işini biraz abartıyor bu tarz oyunculara karşı. Bir şey oynamadığı halde sürekli oh, of topla ne biçim döndü diyen adamlar görüyorum. Maçlar, ma- spesifik maç üzerinde konuşuyorum. Sana yani Wilfried Zaha'nın çözdüğü maçlar yok mu? Tabii ki var. Ama Wilfried Zaha'nın aldığı maaşla çözdüğü e, maçların karşılaştırılmasında ben Galatasaray mı zararlı çıkıyor, e, Zaha mı sanki daha kötü çıkıyor? Tam emin olamıyorum yani. Onda ne yalan söyleyeyim. Ya bana İstanbulspor maçını çözecek diye benim şeye ihtiyacım yok ki abi. Zaha'ya ihtiyacım yok ki benim. Düzenli olarak iyi oynayacaksın. Düzenli olarak belli bir çizgin olacak. Ha, Bandırma sağ bekine karşı fark yaratamazsın. Gökhan Sazdağı'na karşı fark yaratamazsın. Bugün karşına yani sağ beki yok adamların. Adamların sağ beki yok. Sırf Barış Alper'le eşleşsin diye tecrübeli olan bekini oraya koymak için götürüyor Dubois'u karşısına koyuyor. Adam götürüyor Dubois'u karşısına koyuyor. Okan Hoca kenardan hamle yapıyor. Ya Kerem sıç, sıç Allah sıç oldun oğlum diyor. Geç sağ.
Barış Lima ile sen mi birebir oyna diyor. Direkt karşılığını alıyor. İyi bir maç içi hamle var bu arada orada. Okan Hoca kenarda gördüm. Kendisi işaret etti Barış'a karşı kanada gitti. İyi bir maç içi hamleydi. Çünkü yani Dubai'ye karşı üstünlük kurmak, her ne kadar Dubai çok süratli şey bir oyuncu olmasa da tecrübeli bir oyuncu. E, çalım yemiyor en azından. Daha az çalım yediği için direkt fark yarattı. Barış Alper'e karşı önlem aldıracak tek oyuncu ne olduğu için, yani Zaha'ya karşı alınmıyor bu önlemler. Onu demek istiyorum sadece. Ee, e ondan sonra adam karşına geliyor. E, sarı kartı gösterttirmek bile, bir tane başarılı aksiyon yapman doksan bir doksan iki bulduğu için sarı kartı gösterttirmek bile doksan bir doksan ikiyi buluyor. E nasıl olacak baba? Nasıl olacak? Pas kabiliyetin sıkıntılı, koordinasyonun arızalı gibi duruyor. E fülen de kalmamış. Durduğun yerde çalım atar bizim hatırladığımız Zaha diye sürekli bekliyoruz. Ha form tuttu, ha form tutacak. Yok karısı hasta, yok ailevi sorunu var, yok bilmem nesi var. Tabii bunlar olmasın. Topçular da insan yani. Ben formu dalgalanmasın demiyorum da. Ya Temmuz'da geldi arkadaşlar bu adamlar. Ben inatla ve tekrar ve tekrar bunu söyleyeceğim yani. Ya Temmuz yedinci ay ya. Temmuz yedinci ay ya. Ya şu an videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum da Galatasaray'ın sene başından beri oynadığı maçları açarız. Maç kulüpten vesaireden şöyle sırayla bakarız. Galatasaray'ın iyi top oynadığı maç sayısı kaç mesela bir tartışalım ya. Şu an geriye dönüp bakınca bir Trabzon maçını falan aklıma getiriyorum. Oyun olarak bariz bir şekilde iyi top oynadığını. Ya Şampiyonlar Ligi'nde falan ön, hadi, hadi manyak gibi basalım, yüreğimizi ortaya koyalım futbollarını geçiyorum. Yürek kabartıcı futbollar oynadı da iyi futbol kastediyorum. Sürekli Galatasaray'ın oyunu şudur. Yani o kadar fazla yerden gedik tıkamaya çalışıyor ki adam. Kariyerinde böyle adam akıllı yapmadığı bir şey bu. False back kullanıyor ve çift false back kullanıyor. Galatasaray geliyor iki tane stoperin önüne Torreira'yı bırakıyor. Onların yanına iki bekini koyuyor. iki üç duruyor. Diğeri kalan beşliği de işte arka tarafa üç bir öne iki şeklinde koyuyor. Kerem bazen hızıma koşu atıyor. Arkasında Mertens, Kerem Demirbay ve diğer kanat oyuncusu kalıyor falan. Maç içerisinde varyasyon varyasyon top uyduruyor ve yani her beş on metrede birkaç personelimiz olsun bari deneyelim. Çünkü öbür türlü takım boyu uzadığı zaman sıkıntı yaşıyoruz diyor. E bu sefer sana çok iyi çizgi oyunu oynayan, genişleyebilen adamlar sıkıntı yaratıyor. Kalene kadar geliyor çünkü koridorlarda adam yok. Merkezde belli metrajlarda sürekli fazla adam oluyor. Yani çok teknik taktik analiz bir şey bu. Benim maç izlerken gördüğüm şeyler Galatasaray'da son haftalarda. Yani ilgisini çeken arkadaşlar varsa, daha çok taktik tartışmayı seven arkadaşlar varsa ben bunu fark ettim. Siz neler fark ettiğinizi konuşabilmek için bunu söylüyorum. Sparta Prag maçları bakacağız, göreceğiz. İlk maçın sancısız geçmesi önemli ama Galatasaray'ın iç sahadaki e, avantajıyla karşısında biraz böyle tok bir takım bulacağını söyleyeyim. Sparta Prag'ın Galatasaray'la eşleştikten sonra biraz böyle e, bazı maçlarına, geçmiş maçlarına falan baktım. Düşük profilli bir Kopenhag gibi böyle üç dört üç kapanan, tok durmaya çalışan bir takım. Bakacağız, göreceğiz. Ben Galatasaray'ı beğenmemeye devam. Siz videoları beğenmemeye devam. Kappa. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. <laughs>